Pekala, ekranlarda zaman zaman izliyorsunuz, görüyorsunuz. Çok tanıdığınız bir isimle konuşacağız. Vaktimiz sınırlı ama ileride belki tekrarını yapma imkanımız olabilir. Ekranlarda hafıza eğitimiyle ilgili eğitmenlik yapan ve bu konuda böyle çok çarpıcı verileri, sunumları ortaya koyan bir isim var. Mega Hafıza Başkanı ve aynı zamanda hafıza eğitmeni Melik Duyar bizimle birlikte. Hoş geldiniz Melik Bey. Tabii ki Erdem Başçı'nın açıklamaları olmasaydı bugün çok daha kapsamlı konuşabilirdik.
Hoş bulduk.
Çünkü çok önem verdiğim bir husus. Önce bir hafıza eğitimi nedir ve nasıl yapılabilir? Herkes hafıza eğitimine tabi tutulabilir mi? Yoksa bu kapsamın dışında olan insanlar da olabilir mi?
Tabii herkesin beyni eğitilebilir, e, hafızası eğitilebilir ama ben bu arada müsaade ederseniz konu biraz da ekonomiyle buraya doğru geçiş yaptı.
Bağıntılı tabii.
E, ben iki bin on dört baskısı Guinness Rekorlar kitabını getirdim. altmış ve altmış birinci sayfası e, Türkiye e, yoğun sayfalar ve bu sayfalarda hafıza ve mental matematik konuları.
Evet.
E, ben şu anda Memoriad Dünya Hafıza, Mental Matematik ve Hızlı Okuma Olimpiyatları dönem başkanlığını yapıyorum. E, kendi dönemim zamanında bunun e, Antalya'da iki bin on ikinin yapılmasını sağlamıştık. Dolayısıyla orada kırılan rekorları Guinness tamamen tanımış ve yayınlamış vaziyette. Ve burada e, Memoriad'ın, Antalya'nın ve Türkiye'nin ismi yoğun bir şekilde geçmiş vaziyette. Dolayısıyla bu şekilde Memoriad Başkanı olarak bir şekilde Türkiye'nin tanıtımına da e, katkıda bulunduğumuzu ifade edeyim. Özellikle ekonomi olduğu için biraz geçiş. Hafıza eğitilebilir ancak doğru teknikler e, kullanılması gerekiyor. E, beyinde müthiş bir güç var. E, bunun harekete geçirilmesi için belli noktaların eğitilmesi gerekiyor. Örneğin e, biz çoğu şeyi unutuyoruz ama e, duyguların etkilediği şeyleri unutmuyoruz. Mesela geçirdiğimiz kazaları unutmuyoruz, mutlulukları unutmuyoruz. Bunun bir sebebi var. Yani dün akşam yediğimizi unutuyoruz. Evet. Sebebi şu, e, beyinde orta kısımda hipokampus denen bir bölüm var. Hafızanın yazıcısı aslında orası. Eğer siz hayal gücünüzü kullanarak, ki çok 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 önemli, evet kesinlikle.
Hard disk diyebilir miyiz oraya? Evet.
Yani aslında beyne yukarıdan baktığınızda o kıvrımlı kısma kaydediliyor bilgiler ama o kıvrımlı kısımla kaydedilen e, bilgilere karar veren kısım orta kısımdaki hipokampus. Duygularla da yan yana duruyor. Hayal gücünün eğitilmesi gerekiyor, duyguların yönetilmesi gerekiyor. Hayal gücüyle duyguları harekete geçirdiğiniz zaman hipokampüsü uyarıyorsunuz. Hipokampüsü uyardığınız zaman da hipokampüs onu kıvrımlı kısma, yani korteks dediğimiz kısma kaydediyor. Dolayısıyla e, bilginin unutulmamasını ve kalıcı kalmasını sağlıyoruz.
Evet.
Peki e, mesela yüz tanıma, isim tanıma e, ya da e, renk e, tanıma gibi yöntemlerle hafızayı güçlendirme e, disiplinlerinden bahsediyoruz. Acaba bunların e, en başat olanı hangisi? Yani bir insan mesela bazı konular hakkında hakimiyet sağlaması gerekiyorsa hangi yöntemleri kullanarak güçlendirebilir?
Mesela şeyi söyleyeyim, e, aslında bilimsel olarak hafızada en zor tutulması, tutulan bilgiler şeylerdir, isimlerdir.
Evet.
Çünkü diğer bilgilere göre tutulması farklıdır. Mesela şey vardır, isimlerin tutulduğu bölge ayrıdır, yüzlerin tutulduğu bölge ayrıdır. E, İşte bunu şöyle yapmanız gerekiyor.
Peki ikisini çaprazlamak mümkün mü?
Biz duyduklarımızı hatırlayamıyoruz, gördüklerimizi hatırlayabiliyoruz. Onun için e, şeyi hatırlarız genelde, yüzleri hatırlarız da isimleri hatırlamakta zorluk çekeriz. E, biyografik bilgiyi hatırlanır. Dolayısıyla isimle e, aslında yüz ve biyografik bilgi arasında bir ilişki kurabilmek lazım. Mesela şöyle örnek vereyim, bir basit bir şey.
Evet, bir örnek.
Örneğin Ahmet adında birisiyle tanıştınız. Ee, yorgun e, ya işçi diyelim, çok yoğun çalışıyor falan. Bunu ya çok zahmetli bir işte bu arkadaş. Z'yi kaldırırsanız zahmette Ahmet oluyor aslında.
Ahmet kalır.
Bakın <laughs> biyografisiyle evet. Yaptığı işte bir bağlantı kuruyoruz. Aslında bu e, yöntemlerden çok basit bir, bir tanesi. Bu tip yöntemler dahi, bir de şu da önemli tabii. Tanışırken isimlere dikkat etmek de lazım. Dikkat de hafızayı yönetiyor. Örneğin çoğumuz biz tanışırken böyle mırıldanır ve memnun olduk deriz. İsmi duymayız bile.
Evet.
Aslında isme dikkat etmemiz lazım.
İsmi yerleştirmemiz lazım ki evet.
Onu da kesinlikle. Bu tip ilave teknikleri de kullanabiliriz.
Peki. Ee, çok hoş bir sohbet olacağını düşünüyorum ama tabii ki vaktimiz sınırlı ama sizi önümüzdeki günlerde bir davet edeceğim. Böyle bir ajanda çerçevesinde konuşalım istiyorum.
Memnuniyetle.
Çünkü insanların çok merak ettiğini düşünüyorum. Yakın hafıza, uzak hafıza dediğimiz kavramlar var. Özellikle yakın hafızanın çok güçlü tutulmasının pek çok olaylar açısından önemi olduğunu biliyoruz. İnsanları tehlikelerden ve bazı risklerden, korkulardan uzaklaştırmaya yaradığını biliyoruz. Onları konuşacağız. Bugünlük bu kadar diyelim. Bizi bağışlayın ama önümüzdeki günlerde sizi tekrar ağırlayacağız.
Ben teşekkür ederim.
Bugünlük bu kadar. Yarın aynı saatte, aynı dakikalarda yeniden karşınızda olacağız. Hoşça kalın.